Evet. Bence alanda çok kimse yoktur ya. Ters köşe yaptı biraz safe. Derken
Selamun aleyküm.
o M762'si var. Ama yani kovalarsa da sıkıntı yaşayacağım. Gel lan. Gel oğlum. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de antik gizem modunu oynayacağım. İlk defa oynayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada videoya efsane bir like bekliyorum sizden. Son zamanlarda beğeni atmıyorsunuz. 2 saniye videoyu durdurup like atacaksın ya. Yapabilirsin. İnanıyorum. Şimdi bu arada şöyle bakalım. Oo güzel. Bak nerede kalabalık? Orada ben. Evet, uyduramadım ama yakın zamanda bununla alakalı bir şey de bulabilir. Şimdi DP aldık. Çok şanslıyız. Adamı vuramadım resmen ya. Dur bir dakika. Tamam, sen silah almadın. Bak ya oğlum, seni anan şeyde mi doğurdu? Ne diyorlardı ona? Neyse. Evet. Orada doğurmamış arkadaşlar. O kadar da şanslı değil. Şimdi evet. Şöyle bir bitirelim. UMP bulmuş bu da. Güzel. 2 dakika video girişi yaptırtmadınız ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi güle güle oğlum. Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok enteresan bir başlangıç oldu. Şuradan bir kit alırsak efsane olacak. Oo, boost mermi filan. Hemen şöyle bir canı fullleyelim. Sesleri duyuyorsunuz. İleride koşanlar da var ama önce yakın temizlememiz lazım. Oğlum hazır ol da benim bekliyordunuz. Bu nasıl maç oluyor ya? Neyse tamam, seni hallederiz. Bak hemen kankisi geldi. Mavili. Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti ya. Burası bu kadar az değildir eminim ya. Neredeyse herkesi ben vurmaya başladım. İçeride filan olabilirler. Dışarıda da birileri var. Tabii biz burayı temizleyeceğiz. Sonra buraya baskın atacaksınız ha. Yer mi Apollo bu numaraları? Evet. Sesleri duydum. Lan. Hadi bakayım. Bir ona bir ona. Ne yapıyorsunuz lan? Şşş. İkiniz burada bulmaca mı çözüyordunuz? Oğlum hayatın bulmacasını çözen adam sizin oyununuzda, haberiniz yok. Düşmüşsünüz bir şeyin peşine ya. Bak. Bugün formumdayım galiba. Hala sesler devam ediyor. Dışarıdan müdahale olmasın lütfen. Bakın buradakilere dışarıdan müdahale olmasın. Seni de bir bayalım. Kardeş. Her bulduğun delikten öyle çıkacaksan işimiz var seninle ya. Adamlar buraya kapı koymuş. Nereden gelmeye çalışıyorsunuz? Evet. Burada kimse var mı? Lan! Fişek mi o?
Arkadaşlar Duck bilmiş ya. Fişek sandım. Bu modda fişek çıkıyor mu peki ya? Bir an var ya, piramitten fişek buldum sandım. Bu modda fişek var mı peki? Bilen arkadaşlar lütfen yoruma yazarsa çok mutlu eder beni. Abi bunlar nerede dolaşıyor? Lan. Bir dakika. Aha. Bir tane de burada var. Ne yapıyorsunuz lan? Şşş, aslan parçaları. Tamam. Bunlar villa çatısındaki gibi oluyor demek ki. Buraya atlıyorlar. Tabii ya. Ondan sonra ben burayı temizledim, silah. Gel buraya gel. Gel buraya, kıpraşma. Seni bir bayalım. Abam mafya. Değişik minik. Sen ne yapıyorsun? Şşş, tepkisiz. Yakala oğlum.
İçinizde hala bomba atmasını bilmeyen var.
Ama o güzel bombaydı. Şimdi buraya aranızda bomba atmasını bilmeyenler diye bir şey ekleyecek. Ben biliyorum. Başka bomba yok mu ya? Normalde bombaları gerçekten ben çok güzel kullanırım arkadaşlar ama böylesini ilk defa görüyorum yani. Hani değişik bir olay olmuş. Dur bak. Aha vallahi buldum. Vallahi buldum. Bekle beni, geliyorum. Bomba nedir, nasıl kullanılır? Hemen. Yine atamayabilirim, dodge'layabilirler ama o killleri alacağım. Ses var. Oğlum. Şşş. Ne koydun lan kafana? Değişik bir tarz <laughs> olmuş kombinasyon ya. Botların kıyafetleri de çok enteresan oluyor. Yukarıdakiler bu arada taktik yapıyor galiba. Biz burayı temizleyip içeri girsek hop arkadan silahlanacaklar, bizi vuracaklar. Tapınak havalanmaya başladı. Apollo da havalanmaya başladı yani. Sıkıntı yok. Bu ara gerçekten enteresan içerikler çıkıyor. Kapı açıldı. Aşağı atlayacaklar mı? Yok. Aha soldakini gördüm. Yakala oğlum. Aa. Dedim seni uçuracağım ama. Yani daha demin bombayı güzel bir şekilde dolaştırdın ama dur bakayım. Yakala. Lan sen ne kıvrak çıktın. Kıvrak. Hadi bakayım. Güzel. Arkadaşlar aklım hala Duckbill'le kaldı ya. Gerçekten bu modda fişek çıkıyor mu bilmiyorum ama şöyle bir bakalım. Evet. İlk defa olaya gireceğim arkadaşlar. Yani çok yanaşmamıştım antik gizem moduna ama ilk denemem olacak. İlk videom. Oğlum şşş. Ne yapıyorsun lan? Değişik. Oğlum yap oğlum kendini yılan. Aa. Bu arada benzin koydum belki şey olur diye ama yok. Şşş. Uzak dur oğlum. Zaten normalde de etrafımızı yılanlar çevirmiş arkadaşlar. Oyundaki yılanlar ne yapabilir?
Hadi yerine oğlum. Muhafız. Güle güle. Dur bakayım. Bu nedir ya? Adamları vururken bu kadar yorulmuyoruz. Evet. Oba. Groza AWM efsane bir set oldu yalnız arkadaşlar. Bu arada muhafızı kolay öldürmenin bir taktiği var mı? Benzin koydum işlemedi. Bombayla falan bir şey oluyor mu acaba arkadaşlar? Böyle yorumlarda yazarsanız daha fazla antik gizem modunu çekebilirim. Şimdi Groza AWM'mizi aldığımıza göre şöyle bir etrafa bakalım. Haritada güzel. İyi. Bak piramitler hareket ediyor. Acaba ne tarafa oynasak? Kalan kişi sayısı da fena değil aslında, güzel bir maç yakalayabilirim. Susturucu da aldık. Tertemiz çiçek gibi lootum oldu. Tapınaktan tapınağa AWM atarız ama kimsecikler var mı? Yok. Biliyorsunuz böyle vuruşları denemeyi severim. Tamam. O zaman biz de artık mevzuya doğru akalım. Evet. Şöyle bir aşağı indik. Tapınaktan atlayan var mı diye böyle bir merak ediyorum. Yakalarsam havada filan derken. Şşş. Botçuk. Gel buraya. Böyle paraşütte birini yakalarsam çok efsane bir çıkar diye düşündüm arkadaşlar ama aradığımız kile şu an ulaşamadık. Evet. Şöyle bakalım. Yani benle birlikte atladılarsa eğer arkadaşlar yakında bir yerlerde birilerinin olması gerekiyor. Yani alanda belli. Kalan kişi sayısı da son 15 kişi kaldı. 15 kişiye birden saldırabiliriz umarım. Derken biri koşuyor. Gel oğlum. O ne lan? <laughs> Palayla koşuyor. Kardeş sen nerenin psikopatısın ya? Palayla koşan... Evet burada bir araba var. Palayla koşan adam mı olur ya? Bot bu herhalde. Evet aynen bot. Oğlum o kadar AWM mermisi attım sana ya. Var ya. Senin yüzünden bir dünya laf yiyeceğim. Gel buraya. Al şu Groza'yı. Tamam. Şu arabayı yakalamam lazım arkadaşlar. Yani orada bir ekip varsa güzel olur. Botu bitirmeyle uğraşmayacağım. Şurada da bir tapınak var. O benim atladığım tapınak mı? Değil. Zaten yok olmaya başladı. Evet. Yakında bir yerde buluşmamız gerekiyor. Şöyle arabayı yakalarsak efsane olacak. Taraflar temiz gibi. Aha buraya buggy atmışlar. Aşağıda da bir UAZ var. Dur bakayım. O ne abi? Bin arabaya. La öyle bir timing mi var ya? Aha. Tamam ya seni vuracağım. Aynen arabada patlayacaktı. Seni bir bayalım. Adamdaki şansı gördünüz mü ya? Gerçekten yaşıyorsun bu hayatı kardeşim ya. Tam vuracağım aşağı iniyor. Oo, soldan arkadaşları koşuyor. İki kişi koşuyor. Seni bir alalım.
Evet. Sonuncusu galiba kulübede. Hadi oğlum. AWM sesini duydum biliyorum. Farkındayım. Sana bir cesaretten tırsma geldi. Yani kimin rakipte AWM varsa açık konuşayım. Herkes tırsar arkadaşlar yani. Bir gösterişle bir mermi headshot'e giderse HŞ. HŞ ama bak burası çok önemli.
Vay canına! Ne diyor bu?
Oo, karşılık da veriyor. Tamam. 14. kilim sen olacaksın. Botun kili de gelmiş bu arada, güzel. Yakala oğlum. Aslan parçası seni. Omar. Kaldı 9. Güzel. Lootlara seri bir şekilde bakayım. Oo, birinde daha AWM var. Bak bu yakışıklıyı tanımak istiyorum. Birinde daha AWM var. Karşılıklı kapışabiliriz. Şöyle biraz 7.62 çekmem lazım lootlardan. Onun haricinde her şey okey. Valla drop'a pusu attım. Kimse oralı olmadı arkadaşlar ya. AWM'si olan drop'u keser diye düşünüyordum benim gibi ama. Yok. Dur bakayım drop'ta ne varmış. Valla yeni kıyafet çıktı. Bunu YouTube'daki canlı yayında çıkartmıştık. Hatta zırh kostümüyle birlikte çıktı. O yüzden kamuflajı almadım. Yeni kıyafetin bir tadını çıkartalım ya. Beyaz mumya set olması lazım. Şimdi alanımız baya bir daraldı. Son 5 kişi. Kalan 5 talihliyi arıyoruz. Hepsini ben vurursam güzel 19 kill yapar. Fena olmaz. Bence alanda çok kimse yoktur ya. Ters köşe yaptı biraz safe. Derken.
Selamun aleyküm.
Oo, M762'si var. Ama yani kovalarsa da sıkıntı yaşayacağım. Gel lan. Gel oğlum. Hadi bakayım. Ne öyle geliyorsunuz ya? Böyle bir şey olabilir mi? Doldu. Ben affetsem Groza affetmez ya. Vallahi arkadaşlar titretti beni. Gerçekten güzel rushladılar ama Groza bayağı etkili oldu yani. Groza nedir, nasıl kullanılır? Bu pozisyonda hakikaten M4 olsa veya başka bir silah olsa ölmüştüm. 1 vs 4 veya One Man Squad videoların en zor tarafı bu arkadaşlar. Arabayla üstlerine rushladıkları zaman genelde çok zor durumda kalıyoruz. Bu sefer güzel atlattık ama. Şu an sizin de hoşunuza gittiyse like butonunu bir dokundurun bakayım. Bu arada son iki talihliyi arıyoruz derken. Şşş. Kardeş. Arkandayım. Ah be. La oğlum. Niye hemen oynadın ya? Tamam. Sıkıntı yok. Şöyle bir tepeye alalım. İki kişi olabilirler. Öbürü de evde mi acaba? Bekle. Yükseklik avantajını alırsak çok rahat bir kill çıkartabiliriz oradan. Oo. Herkes de M762'ye geçmiş ha. Valla oyundaki herkes güzel. Orta mesafe spreyler biraz yeteneğe döndü arkadaşlar. 7.62 ile sprey atmak zor çünkü.
Hadi oğlum. Şöyle bir göster. AWM'nin bir tadına bak. Sabırlı çıktı. Sabırlı çıktı da takım arkadaşı burada bir yerdeyse bu maç burada alırım. <laughs> Gerçekten güzel bir oyun oldu ya. 1 vs 1 kaldık arkadaşlar. Şu tarafta drop da var. Dayanamıyorum ya. AWM'yi bulunca dayanamıyorum. İlla o HS gidecek böyle. Çat. Aa, buraya araba atmışlar. Adam buradaysa var ya ucuz yırttık arkadaşlar. Burada şöyle bir tur atacağım. Jeep'i bu atmış olabilir mi diyeceğim ama yok. Bu dropta ne varmış? Hadi oğlum. Oo, bir AWM daha yeter artık. Mermi almaya gerek yok yani. Adamı zaten bu tarafa geçirtmem. AWM'ye doymuyorduk ya. Şu arabadan dolayı kıllanmadın değil buradan. Lan! Dur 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 dur. Adamı görüyoruz mu? Harbi oradaymış ya. Ucuz yırttık var ya ben öbür kill alırken. Yalnız temkinli oynuyor. Allah, ateş ettik. Sıkıntı yok. Yerimizi zaten biliyordu. Göstermiyor. O zaman şöyle tepeye doğru oynarsam bence bir tık avantajı yine alırım. Yükseklik avantajı gerçekten çok önemli oyunlarda arkadaşlar. İnce bir detay ama bazen çok işe yarıyor. Neredesin sen? Aha. Koşuyor. Yere yattı. Yılana bak yılana. Aha. Quick denedim olmadı. İğne deliğinden sonsuzluğa. Hadi bakayım. Totalde 19 kill ve 2531 hasarımız var. 26 kill ile yaklaşık bir hasar. İlk defa antik gizem modunu oynadım bu arada arkadaşlar. Videoya like atarak seri bir şekilde bu modun gelmesini sağlayabilirsiniz. Merak ettiğim bir şey daha var. Gerçekten bu modda fişek çıkıyor mu bilmiyorum. Yorum kısmında yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Haydi eyvallah.